Takipçilerim hepinize selamlar. Arkamda gördüğünüz biliyorsunuz herhalde su borusu, bilmiyorum. Ne arıyor burada onu da anlamış değilim. Yarım kalmış. Neden yarım kalmış onu da anlamış değilim. Nereden geliyor, nereye gidiyor onu da bilmiyorum. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazartesi arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bir önceki videolarımın devamı bu. Onları izlemediyseniz izleyin. Burada Didim'de yakın çevrede hem geziyoruz hem de doğayı keşfediyoruz desek daha iyi olur. Geziyoruz, spor yapıyoruz, temiz hava alıyoruz. Böyle yerleri siz tatile gelseniz de göremezsiniz zannediyorum. Yaz aylarında zaten buralarda gezmek tehlikeli olur. E, akrebidir, yılanıdır diye düşünüyorum. Bu aylar son demlerini yaşasa bile gezilebilecek durumda. Çok fazla sınırları zorlamadan ben de gezmeye çalışıyorum. Risk almadan gezmeye çalışıyorum. Buradan şöyle yukarı doğru baktım. Arkamda Fevzi Paşa var arkadaşlar. Arkamda Fevzi Paşa. Şöyle döndürüyorum. Yine döndüreceğim. Ee, neresi görünüyor? Arkamda görünüyor mu bilmiyorum. O taraf Didim merkez, Yenisar, eski adıyla. Şurada arkada bina görünüyor mu? Yüksek bir bina olacak. Neredeyse artık otel, Tuntaş Otel, Altın Kum o taraf arkadaşlar. Görünüyordur herhalde ya. Ben seçemiyorum. Şöyle görünüyor herhalde. Ve ben dönüyorum. Arkamda tam arkam Yeşilkent yolu. Yeşilkent'i göstereceğim. Nerede kaldı? Şöyle Yeşilkent herhalde. Arkada yüksek binaları görüyorsunuz. Yüksek binalar otel zaten. Böyle bir yerdeyiz. Devam ediyoruz. Yürüyelim arkadaşlar. Burası o kadar estiği halde yüksek değil mi arkadaşlar? Bayağı da esiyor. Ya bu kara sinekler bırakmıyorlar beni. Çok vallahi arkama o önüme saklanıyorlar, tutunuyorlar. Rüzgardan kendilerini koruyorlar. Ben özellikle şimdi dönüyorum. Sizler için dönmüyorum. Kara sinekler rüzgar götürsün diye ama yok öyle bir yok öyle bir olanak yok. Şimdi arkadaşlar, ee, burası Fevzi Paşa dedim. Görünüyor. Daha önce gitmiştim. Ee, burası Akbük Koyu herhalde. Ee, Akbük karşı zaten kıyılar. Ee, görünüyor mu bilmiyorum ama Yeşilkent bu taraf. E, Ben şu yoldan asfalt yola çıkmayı düşünüyorum. Bilmiyorum görünüyor mu ama şurada bir minibüs gidiyor. Beyaz bir hareket eden bir şey görürseniz, fark ederseniz gene her şey beyaz zaten. E, o yola çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Oradan dümdüz zaten o tarafa doğru gideceğiz. Bakın o yüksek bina görünüyorsa orada veya sarı bir trafo var. O oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Buradan gitsem daha yakın ama ben şöyle gitmediğim, gezmediğim bir bu kısmı gideyim diyorum. Belki ilginç şeyler bulabiliriz. Bulamasak bile bir birazcık da fazla yürürüz. Var ya bizim önümüzdeki bir depo. Benim önümdeki depoyu belki eritiriz. üç gram. Belki beş gram. Hadi gidelim. İnelim de dikkat edelim, acele etmeyelim. Arkadaşlar hiç aceleye. Nerede ineyim diye şöyle bir planlama yapıyorum. Türk planını yapmaz ama biz yapıyormuş gibi yapıyoruz herhalde birazcık. <laughs> Bak, bakın arkadaşlar. Ee, biz, ben burada beton gibi dedim de oynuyor burası ya. Yok. Tehlike. Yani nereye bastığımızı dikkat etmemiz lazım. Ya basınca ezdim mi ne yaptım? Yumuşak gene de ama umduğum kadar değil. Şimdi nerede ineceğim ya Rabbim? Ya Rabbim. Şimdi burada inersem ayağım takılırsa buraya düşmem, belki oradan da, da o çukura düşerim oradan. O ne güzel hayal veya senaryo yazıyoruz. E, buraya düşersek burada da taşların üstüne düşeriz falan filan. Neyse şöyle. Tamam iniyorum da. Hı. Bölüm bir. İndim. Plan bir. Plan iki. Düz yoldan şu toprak yığının etrafından dolaşıyorum. Plan üç. Umarım bunun altı boş değildir, çökmez. Plan dört. Eh, tehlikeden, tehlike e, olay yerinden e, uzaklaştım gibi, gibi gibi. Evet, gidelim buradan, yürüyelim. Uf, sinekler peşimi bırakmıyorlar vallahi. Şimdi birazcık ko- <laughs> koşacağım. Koşar gibi yapacağım. Ayağım takılacak bu defa. Daha kötü düşeceğiz buralarda. Koşarsam belki uzaklaştırırım diyecektim de buluyorlar onlar seni.
Kokudan, şeyden buluyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Güzel yürüyoruz ama. Bugün gene güzel yürüdük hakikaten. Belki bu, bu video sizin için yeni ama oho, bundan önceki videolara izleyin arkadaşlar. Oh. Bayağı buralarda şey yapılır. Öyle bir alışkanlığım yok. Motocross yapılabilir belki. Yapanlar da vardı zaten de. Tabii kısa mı uzun mu? Bu parkur diyelim artık, bu yol. Kısa mı uzun mu bilmiyorum. Bayağı buralar makilik arkadaşlar. Bu makilik, anlayamadığım bir şey var benim burada. Bu kuşlar vesaireler hiçbir zeytin veya hiçbir başka bir ağaç tohumu falan da mı getirmiyorlar burayı, bırakmıyorlar? Yoksa burada gerçekten arkadaşlar bu bitkiler mi ona izin vermiyor büyümelerine? Hiç anlamış değilim. Bakın şurada zeytin ağacı gibi bir şey var. Zeytin mi? Değil mi? O familyadan da olabilir. Onu da anlamadım. Şöyle. Yok değilmiş ya. Bu başka bir şey ya. Hem zeytine benziyor hem zeytin değil. Bakın bu tohumları değilmiş zeytin bu. Hayret. Bilmediğim bitki bunlar. Bu da mı aynı? Bu da aynı. Ben bunları zeytine benzetiyordum. Şurada kel diken sandım da kuşkonmaz değilmiş. Yuvası yani. Hmm, şuradan da bir patika gidiyor. Muhtemelen bunu çobanlar biliyor. Bir yere çıkıyor bu patika. Kestirmedir ha. Büyük ihtimalle kestirme yoldur o. Hayret bir şey ya. Bu da şey. Ee, dağ çileği diyorlar. Adı tam bilimsel adı ne bilmiyorum. Burada yanmış mı böyle bir şeyler olmuş burada ama anlayamadım ben. Kesmişler mi ne yapmışlar? Değil mi? Dağ çileği değil mi o? Şu dağ çileği eminim de aynısı değil mi? Aynısı herhalde ya. Bu tazesi olduğu için bunlar. Budanmış herhalde. Bakayım kes. Kesilmiş mi? İzleri var mı? Yanmış mı bunlar? Yeniden yeşeriyorlar.
Bilemedim, kırılmış ama dallar kesilmiş mi, kırılmış mı? Bu kırılmış bu. Şurada ileride var bak, kesilmiş gibi bir şeyler yapılmış. Neyse, ilginç geldi. Vakit kaybetmeyelim, gidelim. Aa bakın dağ çileği ne kadar büyümüş. Bunu görmüyoruz. Ağaç boyunda. Oo. Bunun altına gidip bir şeyler yapılır. Tabii yazın değil. Bu <laughs> sote yer buralar. Güzel. Hı hı. Burada koyunlar gitmiş belli. Ayak izleri. Koyunların gittiği güzergah. Burası ot falan bitmemiş. Otlar temizlenmiş arkadaşlar, farkındaysanız. Otobanda gider gibiyiz şu an. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Bakın yukarıdan aşağı inince her taraf hiçbir yere göremiyorsunuz bu makilikler yüzünden. Daha doğrusu düz arazi olunca hiçbir şeyi göremiyorsunuz. Burnunun ucunu göremiyorsunuz. Yol nereye çıkıyor onu tahmin dahi edemiyorsunuz. Hmm. Çok ilginç. Buralarda şey bile olabilir arkadaşlar. Şimdi tahmin ediyorum. Tahmin değil de. Bak koyunların, keçilerin gittiği yol belli. İzleri görüyorsunuz. Toprak yaşken. Buralarda çünkü burası yakın ya, Yeşilkent Fevzi Paşa tarafında. Buralar çok koyu olduğu için bu gemilerin iaşe yerleri, gizlendiği yerler, dalga kıran gibi kullanılan kışın yerler var arkadaşlar. Ee, şimdi biz kavşağa geldik. Bu yol bu tarafa gidiyor, bu tarafa. Şimdi sanki orada boş arazi var gibi. Şu tarafa doğru gideyim ben de bakayım boş arazi var mı yok mu? Yoksa geri gideriz. Demek ki gösterdiğim yola. Bakalım burada. Böyle boş arazi var. Tarla olarak mı kullanmışlar yoksa başka, dediğim gibi şey de olabilir buralarda. Demin ki bahsettiğimle ilintili. Arkadaşlar yerleşim yeri olduğu için bu gemiler vesaireler için muhtemelen buralarda ev, yerleşim yeri olması lazım. O kişiler nerede yatıp kalkıyorlar? Para kazanılıyor. Sonuçta ticaret yapılan yer, gemiler bir şeyler getiriyor, götürüyor.
Böyle bakın hiçbir şey bitmeyen yerlerde, hiçbir şey demeyen böyle düz boş alanlar insan eliyle yapılmıştır muhtemelen. Tabii ne sebeple yapıldı, ne amaçla yapıldı onu tahmin etmek zor. Burada ya tarla olarak kullanıldı zamanında burası. Ya burada zamanında belki yerleşim vardı, o yüzden çok fazla bir şey altı taş vesaire bilemeyeceğim. Ya mezarlık gibi bir şeydi. Bakın yok bir şey. Bu muhtemelen bu tarla olarak kullanılmış. Ama epeydir kullanılmıyor. Epeydir birkaç senedir yani. En fazla. Onun gibi görünüyor. He. Biz bunun etrafından dolanıyoruz. Daha iyi belki. Bilmiyorum. Daha iyi. Burası Yeşilkent arkadaşlar. Gene videom, videomun uzunluğu arkadaşlar on dakika geçmiş. Ben bitirip diğer bölüme geçmek istiyorum. İzin verirseniz bakın biz bu makilik alanın etrafını dolanıyoruz. Makilik alanın içine girmek, ya gerçi yol gidiyordu ama belki bu daha e, emniyetli. Hava bayağı sıcak arkadaşlar. Neyse. He. Ben bu, burada ikinci, diğer videomu başlayacağım. Burada bunu bitiriyorum. İzlemek isteyenler arkadaşlar kanalımda görebilirler o videomu. Diğer videomda görüşelim arkadaşlar. Burada bitireceğim dedim videomu. Hem şöyle dönüyorum hem etrafı görün. Arkam işte Akbük koyu koy. Akbük o taraf zaten. E, şu taraf Yeşilkent. E, biz de bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Tarla varmış burada muhtemelen. Tarla. Yürüyüp eve gideceğiz artık. Yolu buluruz bir. E, bundan sonraki videomda diye tahminde bulunuyorum. Bir sonraki videomda görüşelim. Şöyle güneşe karşı kendimi göstereyim. Takipte kalın arkadaşlar. Ee, abone olun, like atın, destek verin bana. Butonlara, düğmelere, tuşlara basın arkadaşlar. Yorum yazın. Sosyal medyada paylaşın. Eğer beğeniyorsanız bu videolarımı. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi ama çok iyi bakın. Didim'e bekliyoruz.